Teknoloji ve İnsan Derneği'ne burs başvurusu yapmak için Google veya tarayıcınızın adres çubuğundan tekinder.org.tr adresine giriş yapmanız gerekmektedir. Burs başvuru formunu açmak için ana menüde bulunan Başvurular, Burs Başvurusu, Burs Başvurusu adımlarını takip edebilirsiniz. Form sayfasına giriş yaptıktan sonra karşınıza gelen bilgilendirme penceresini dikkatlice okuduktan sonra Devam et düğmesini kullanabilirsiniz. Burs başvuru formu, kişisel bilgiler, eğitim bilgileri, ikamet ve iletişim bilgileri, aile ve gelir durumu bilgileri ve diğer bilgiler olmak üzere toplam 5 bölümden oluşmaktadır. Bu bölümleri sırasıyla ve doğru bir şekilde doldurmanız, başvurunuzun sağlıklı bir şekilde değerlendirilmesi için çok önemlidir. Eğer herhangi bir soruda şüpheye düşerseniz, sorunun hemen yanında bulunan soru işareti simgesine tıklayarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Boş bırakmak istediğiniz alanlar için eğer sayısal bir değer isteniyorsa 0, metin türünde bir değer isteniyorsa yok yazabilirsiniz. Form bilgilerini doldurduktan sonra burs yönetmeliği, bursiyer taahhütnamesi ve aydınlatma metni sayfalarını okumanız gerekmektedir. Eğer bu metinleri onaylıyorsanız başvuru yap düğmesine tıklayabilirsiniz. Eğer tüm bilgileri doğru ve eksiksiz olarak doldurduysanız ekrana başvurunuzun başarılı olduğunu belirten bir sonuç sayfası gelecektir. Başvuru sonrasında mevcut başvurunuzun durumunu görüntülemek için başvuru sorgulama sayfasını kullanabilirsiniz. Bu sayfayı belirli aralıklarla ziyaret etmenizi ve başvurunuzun son durumunu takip etmenizi tavsiye ederiz.